Kafamda Bir Soru Var. Bölüm 1. Sizin için soruyorum. Depresyonla üzgün olmak aynı şey mi?
Harika bir soru. Hayır, aynı şey değil. Ve ikisinin arasındaki ayrımı anlamak için şuradan başlamamız gerekiyor aslında. Üzgün olmak, yani üzgün hissetmek bir his, bir duygu. Depresyonsa bir duygu durum bozukluğu, bir hastalık. Üzgün olmakla başlayalım. Hepimiz zaman zaman hayatımızda üzgün hissederiz. Mesela bir arkadaşımızla tartıştığımızda, bir sınavdan istediğimiz kadar yüksek bir not alamadığımızda hepimiz üzgün hissederiz. Bir şey olur ve biz üzgün hissederiz. Ama depresyonda işler tam olarak böyle değildir. Depresyondayken neden depresif hissettiğimizi bilemeyiz. Çünkü olan bir şey yoktur. Neden şu an üzgünsün, neden kötü hissediyorsun diye sorduğumuzda genelde depresyondaki insanlar arkadaşımla tartıştım o yüzden gibi net bir yanıt veremezler. Ve depresyon aslında tedavi edilebilen bir hastalıktır. Bir hastalık olduğunu özellikle belirtiyorum. Çünkü bazen depresyonu çok hafife alıyoruz. Ama depresyon aslında beynimizin ürettiği, salgıladığı kimyasallara kadar bedenimizdeki bir sürü şeyi etkiliyor. Artık bedenimizde salınan hormonlar değişmeye başlıyorlar. Bu bizim bağışıklık sistemimizi, vücudumuzdaki diğer bütün sistemlerin işleyişini, sindirim sistemimizi, boşaltım sistemimizi hepsini etkiliyor. Ve depresyondayken sadece üzgün hissetmiyoruz aslında. Buna eşlik eden başka semptomlarımız da oluyor. Mesela depresif ruh halinin en az 2 haftadır süre geliyor olması gerekiyor. Uykumuzda, belki iştahımızda bozulmalar olması gerekiyor. Daha umutsuz, hiçbir şeyden keyif almayan bir halde olmamız gerekiyor. Mesela ben arkadaşlarımla dışarı çıkmaktan keyif alıyorsam depresyondayken o bana eskisi kadar keyif vermiyordur. O hissettiğim pozitif duyguları artık hissetmekte, yakalamakta birazcık daha zorlanıyorumdur. Ve depresyondaki biri dışarıdan gülüyor, eğleniyor gibi gözükebilir. Ama bu o an mutlu hissettiği anlamına gelmez. O yüzden depresyonda olduğunu söyleyen birisiyle karşılaştığımızda ay ama geçen gün gülüyordun gibi yaklaşmamamız gerekiyor. Çünkü nasıl hissettiğini tam olarak bilmemiz mümkün değil. Ve eğer depresyonda olduğunuzu düşünüyorsanız bunun iyileştirilebilir bir şey olduğunu hatırlamanızda fayda var. Önce arkadaşlarınızdan, ailenizden, yakınınızdaki birilerinden bu konuda size destek olmasını talep edebilirsiniz. Ve sonrasında mutlaka ruh sağlığı alanında çalışan bir profesyonelden, bir psikiyatristten, bir psikologtan, terapistten destek alın. Tek başınıza baş etmesi kolay bir şey değil. Ve destek almak kötü bir şey de değil. Depresyon iyileşebilir bir şey.